MasterChef Çağatay'ın hastalığı yarışmanın son bölümüyle dikkat çekti. All Star heyecanına devam eden MasterChef'in yirmi dokuz Ağustos tarihinde yayınlanan yetmiş ikinci bölümünde dokunulmazlık oyununda Çağatay'ın yer almaması nedeniyle MasterChef Çağatay neden yok, elendi mi soruları gündeme geldi. Azerbaycan dış çekiminde rahatsızlık yaşadığını açıklayan MasterChef yarışmacısı Çağatay Akgül, izin isteyerek stüdyoyu terk etti. Bunun üzerine Somer Şef ise, bu böyle sürecekse bir takıma çok büyük haksızlık yapılıyor, dedi. Peki, MasterChef Çağatay'ın hastalığı ne, MasterChef Çağatay'a ne oldu? İşte, o konular hakkında ayrıntılı bilgiler. M A S T E R C H E F Çağatay'ın hastalığı nedir? MasterChef All Star'ın yirmi dokuz Ağustos tarihli son bölümünde Çağatay bir süre sonra yer alamamıştı. iki bin yirmi iki sezonunda yarışan ve All Star'da da başarılı tabaklar çıkaran